Fethullah Hoca'nın izlediği şimdiki politikanın sonucu nereye varabilir? Allah bilir ama benim gördüğüm kadarıyla yanlıştan dönmeye niyetleri yok. Mücadeleye devam ediyorlar ve bunun sonucunda cemaat dağılacak ve bitecek. Büyük bir çöküş gerçekleşecek. Bir takım güçler destekliyor. Onlar gaz verdiler, bu, bu işlere soktular. Cemaatin bir takım insanlarını bazı yerlere yerleştirdiler, güçlendirdiler. Fakat onlar her zaman dostlarını satan güçlerdir. Çoklarını sattılar bugüne kadar. Göreceksiniz, cemaati de satacaklar. Sonunda hükümetin güçlü olduğunu görüp cemaati satacaklar. Ve bu cemaatin dağılmasına yol açacak. Bir takım sebepler şu anda ayakta tutuyor hala. Ama zamanla zamanla zayıflayacak, zayıflayacak, zayıflayacak. Ve bunun sonu iyi olmayacak. Cemaat açısından darmadağın olunacak. Önemli olan aslında şudur. Biz ne Fethullah Hoca'nın hatası üzerinde ne de genel olarak cemaatin hatası üzerinde durmaktan ziyade şunun üzerinde durmalıyız. Herkes hata eder, önemli değil. Asıl üzerinde durulması gereken husus şudur. Bu ılımlı İslam'ın sonucudur. Ilımlı İslam'ın nereye varacağının delilidir. Alttan ala ala, düşmana benziye benziye, onlarla birlikte ola ola, dinler arası diyalog, haramlara girme, bir takım köşeleri kapabilmek için onlardan gibi görünme, bu şekilde ola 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 o kadar ileriye gidiyor ki artık Amerika'yla ve İsrail'le o kadar yakınlaşıyor ki kendi hükümetine karşı onlarla birlikte operasyon yapabilecek hale geliyor.
Ve ılımlı İslam, gerçekleri anlatmayanlar, bulundukları ortama göre davranmayı bir marifet zannedenler, renkten renge girmeyi bir marifet zannedenler, İslam'ın içini boşaltanlar, bunu bir marifet zannedenler, hep taviz verenler, hiç tevhidi, hakikatleri anlatmayanlar, insanları uyutanlar, böyle yapa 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 sonunda buraya varıyorlar. Artık hakikat konuşulmaz oluyor, artık ders yapılmaz oluyor, artık Kur'an'ın mesajları konuşulmaz oluyor. Ve sonunda İsrail'den izin almalıydınız diyecek hale geliyor. Türkçe olimpiyatlar yapacak hale geliyor. Velhasıl bozuluyor, bozuluyor, bozuluyor. Bozulmanın sonucudur bu. Asıl üzerinde durulması gereken nokta budur. Yoksa A cemaati, B cemaati mesele değil. Her cemaatte hata olabilir. Ama bu bir hareket metodu hatasıdır. Cemaatte birileri bir, bir günah işlemiş. Birisi hırsızlık yapmış, birisi zina etmiş, birisi daha beterini etmiş olabilir. Olabilir. Peygamberimizin de cemaati içerisinde zina eden de vardı, hırsızlık yapan da vardı. Olabilir. Bunlar önemli değil. Bunlarla uğraşmaya da gerek yok. Her yerde çürük insan olur. Bunlar önemli değil. Ama hareket metodu doğru olmak şartıyla. Hakikatler konuşuluyor olmalı. Tevhidi bir hareket olmalı. Dinden taviz verilmiyor olmalı. Hakikatler konuşuluyor olmalı. İnsanlar eğitiliyor olmalı. O zaman tamam. Bazıları yanlış yapmış olabilir. Fakat eğer cemaat olarak hareket metodunda bir yanlışlık varsa, dinden taviz veriliyorsa, tevhid konuşulmuyorsa, insanlar ahlakla, ibadetle uyutuluyorsa, işte orada hata vardır, onu konuşmak gerekir. Ve benim üzerinde durduğum konu da budur. Ahmet'in, Mehmet'in hatası değildir. Ben hiçbir zaman hiçbir cemaatin de hocanın da şahsi hatalarıyla ilgili konuşmadım. Herkesin şahsi hatası olur, benim de olur. Ama hareket metodu, eğitim metodu, bunlar bütün cemaate zarar veriyor, İslam'a zarar veriyor, İslam'ın gelişmesine engel oluyor. Bunu konuşmak zorundayız.
İşte bu olaylar vesilesiyle anlaşılması gereken, ılımlı İslam sonunda geliyor, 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 buraya varıyor ve bütün makamları ele geçirdik derken, hani birçok Müslüman makamları ele geçirme meraklısıdır. Onlardan görünelim, makamları ele geçirelim, her yerde biz olalım, böyle diyenler çoktur. İşte bunlar onu yaptılar. Bütün makamları ele geçirdiler. Bir sürü emniyet müdürleri, savcılar, hakimler, zenginler, milletvekilleri vesaire vesaire. Genel müdürler, müdürler, holding sahipleri, medya patronları, her alanda ne oldu? Ne oldu? Bu gerçek güç zannediliyor ama gerçek güç değil. Bakın, o makamlara sizi getirenler geri alıveriyorlar, işiniz bitiyor. O makama gelmek çok uzun yıllar alıyor. Zorla oraya birkaç insan yerleştirebiliyorsunuz. Ondan sonra anlaşılıveriyor ve hepsini atıveriyorlar, oluyor, bitiyor. Bu yolların yol olmadığı anlaşılıyor. Peki o zaman ne yapılması gerekiyordu? Halk eğitilmeliydi. Halk eğitilecekti. Köşeleri kapma değil, halk, halkı kazanacaktık. Halkı eğitmeliydik. Bu sağlam yoldur. Peygamberler de bu yolu izlemişlerdir.